Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın. Rüyada kocasıyla yemek yemek, rüya sahibinin hayatında güzel ve olumlu gelişmelerin habercisidir. Yaşanılan bazı ufak tefek stresli durumlar olsa da bunlar kısa sürede çözüme kavuşacak ve yerini büyük bir mutluluğa bırakacaktır. Kardeşler arasında yaşanabilecek küçük tartışmalar aile büyüklerinin araya girmesiyle tatlıya bağlanacak ve aile bağları daha da güçlenecektir. Üzüntülü ve sıkıntılı günler geride kalacak, yerine bolluk, bereket ve güzel, kazançlı günler gelecektir. Muradınıza erecek, hayallerinizi gerçekleştirme fırsatı bulacaksınız. Etrafınızdaki insanlara yaptığınız yardımların karşılığında hayır duaları alacak ve her zaman güçlü ve destek göreceksiniz. Bu rüya aynı zamanda yeni ve umut dolu bir döneme gireceğinizin, geleceğe daha pozitif bakacağınızın ve moralinizin yükseleceğinin işaretidir. Kısa süre içinde sizi çok iyi yerlere getirecek başarılı çalışmalar gerçekleştirecek ve maddi anlamda büyük bir rahatlama yaşayacaksınız. Elinize geçen fırsatları değerlendirerek bolluk ve bereket içinde bir yaşam süreceksiniz. Çevrenizdeki insanlara verdiğiniz sözleri tutabilecek ve güvenilirliğiniz artacaktır. Yeni ve verimli iş ilişkileri kuracak, işlerinizde büyük başarılar elde edeceksiniz. Bu rüya, manevi anlamda da büyük bir huzura ereceğinizin habercisidir. Tövbelerinizin kabul göreceği ve iç huzurunuzu bulacağınız bir döneme gireceksiniz. Hayatınızda güzelliklerin ve iyiliklerin artacağı, adeta cenneti yaşayacağınız günler sizi bekliyor. Ayrı kaldığınız sevdiklerinize kavuşacak ve mutluluğunuzu paylaşacaksınız. Bu rüya aynı zamanda dostlarınız ve akrabalarınızla ilişkilerinizin güçleneceğine ve onlara destek olacağınıza işaret eder. İş hayatınızda deneyimli birinden alacağınız destek sayesinde sorunlarınız çözülecek ve rahat bir nefes alacaksınız. Tüm sıkıntıların arasında sizi ferahlatacak güzel haberler alacak ve moraliniz yükselecektir. Rakiplerinize karşı zafer kazanacak ve başarılarınızla gurur duyacaksınız. Borçlarınızdan ve dertlerinizden kurtulacak, maddi anlamda büyük bir rahatlama yaşayacaksınız. Kısacası bu rüya, hayatınızın her alanında olumlu gelişmelerin yaşanacağına, mutluluğun ve başarının sizinle olacağına işaret eder. Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın.